Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle bugün uğurlamakta olduğumuz Ramazan-ı Şerifimizin bize bırakması gereken, bize katkıları olması gereken haller hakkında konuşmaya ve o hallerin, o katkıların devamı hususunda konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim rızasına uygun iş yapıp onun rızasını kazanan kullarından olabilmeyi her birimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet, bir yılın Ramazan-ı Şerifini daha uğurlamak üzereyiz. Belki de her birimiz açısından baktığımız zaman kaçıncı Ramazan-ı Şerifimizi eda ettiğimizi düşünmek ve bu Ramazan-ı Şeriflerin bizim hayatımıza katkıları üzerinde kafa yormak, gerekli olan dersleri almak ve Ramazan-ı Şerif'in Allah Celle Celaluhu tarafından bize farz kılınmasının altındaki hikmetler üzerinde durarak acaba bu hikmetlerden almamız gereken payı aldık mı, alamadık mı üzerindeki muhasebemizi tam manasıyla yapıp gerekli olan katkıları sağlamak herhalde bir kul olarak bizim birincil görevlerimizden olmalıdır. Peki Ramazan'da ne yaptık? Birincisi değerli kardeşlerim, sağlam bir irade eğitiminden geçtik. O istedi, yani Allah Celle Celaluhu istedi diye yemedik, içmedik. Günlük hayatımızda vazgeçemem dediğimiz birçok şeyden kendimizi belli saatler arasında mahrum bıraktık. Aç, susuz kaldık, yorulduk ama hatta bunu 15 saat, yaklaşık 15 saat boyunca yaptık. Acıktık, susadık, yorulduk ama yine de orucumuza zarar gelmemesi için her türlü gayreti gösterdik, gerekli olan titizliği azami ölçüde yerine getirdik. Sofra önümüzde olmasına rağmen, hani şöyle iftara 1-2 dakika kala, sofra önümüzde olmasına rağmen vakit girmeden, ezan okunmadan ağzımıza tek lokma koymadık. Aslında şunu dedik: Ya Rabbi, sen benden yemeği içmeyi Ramazan ayında terk etmemi istedin ve yaptım. Eğer benden başka bir şey daha istemiş olsaydın onu da yerine getirdirdim diyebilmenin eğitimini verdik.
Dolayısıyla değerli kardeşlerim, oruç tutabilen bir insan, bir Müslüman günlük hayatında diğer ibadetleri de çok rahat bir şekilde yerine getirebilir diye düşünüyoruz. Çünkü oruç bizim açımızdan en belki de zorlandığımız, özellikle yaz ayları içinde 15, 16, 17 yerine göre aç ve susuz kaldığımız ve orucumuza zarar gelmesin diye irademizi son derece hassas bir şekilde kullandığımız bir ibadet. Peki diğer ibadetlere baktığımız zaman 15 saat kendisini yemekten içmekten alıkoyan bir mümin günlük hayatında 5 vakit namaza yeterli olan zamanı ayırmaktan aciz kalabilir mi? Asla kalamaz. Yeri geldi konuşacağız. Bu şekilde davranan bir mümin 15 saatlik açlık ve susuzluğun sonunda kendisini bu susuzluğu hayat boyu yaşamak zorunda kalan insanların yerine koyarak aslında yapması gereken fitresinden, zekatından, infakından, üzerine her ne düşüyor ise bunları yerine getirme hususunda daha dikkatli olması gerektiğini bu irade eğitiminden, bu Ramazan-ı Şerif'in bize katmış olduğu bir katkı olarak almamız gerekmez mi? Evet, açlık anında aç olan insanların halini anlayabildik. 15 saat, değerli kardeşlerim, bunun altını çizerek söylüyorum. 15 saat ibadet için, bakın başka bir gaye yok. Zorunluluk, yani yoksulluktan kaynaklanan bir durum yok. Yani elimizde yok da yapamıyoruz diye bir durum olmadığı halde sadece ve sadece ibadet için Allah'ın rızasını kazanabilme uğruna 15 saat boyunca katlandığımız bu sıkıntıları başkalarının, başka insanların bir hayat boyu yaşadıklarını yakinen anladık, anlayabildik. Değil mi? Biz 15 saat boyunca 14, 15, 16 her neyse belli bir zaman diliminde yaşamış olduğumuz bu açlık ve susuzluk sıkıntısının şöyle bir tasavvur edelim. Bir hayat boyu sürekli olduğunu, sürekli bu hali yaşamak zorunda olduğumuzu ve bunun bir ikinci kısmını söyleyelim. Her ne kadar acıksak, susasak bile biliyoruz ki akşam o açlığımız ve susuzluğumuz son derece lezzetli ve bol çeşit yemeklerle giderilecek.
Ama bunu yapma imkanı olmayan insanlar şu yeryüzünde, dünyamızda yaşamaya devam ediyorlar. Biz ibadet kastıyla belli bir zaman diliminde Allah'ın emri olduğu için ve o ibadet bilinci ki bizim o zorluklara daha rahat katlanabilmemizi de sağlıyor. Peki Ramazan'ın dışında yine aynı hali yaşamak zorunda kalan insanlara bir el uzatmayı eğer Ramazan-ı Şerif bize hatırlatmıyor, onu bize bir meleke olarak, bir haslet olarak kazandırmıyorsa düşünüp durmamız ve bu hasleti kazanmanın yollarını aramamız gerekiyor. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onların mallarında, yani mahrum bırakılmayanların, zengin kılınanların, kendilerine mal ve servet verilenlerin mallarında isteyenlerin ve istemekten utanan, istemekten yüz çevirenlerin, mahrum bırakılanların hakları vardır diğer Allah'ın Celle Celaluhu'nun emrine kendimizi amade kılmanın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu şu Ramazan-ı Şerif içinde anlamamız, anlayabilmemiz gerekir. Değerli kardeşlerim, oruç bizi hep diri tuttu. Nefsimizi dizginledik. İşte bunu tüm hayatımıza uygulayabilmemiz gerekir. Neydi bu? Hani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadisi şeriflerinde oruçlu olduğunuz halde size gelip birisi sataşırsa, sizinle uğraşırsa, sizinle kavga etmeye çalışırsa ne deyin? İnni saimun, ben oruçluyum deyin diye buyurmadı mı? Peki bir Müslüman açısından ben oruçluyum, dolayısıyla orucuma ve Allah'ın emrine muhalefeti gerektirecek olan hiçbir şeyin içinde olmam. Seninle aynı duruma düşmem, sana karşılık vermem ki verirsem orucuma bir halel gelebilir endişesini taşıyabilmeyi bize Ramazan-ı Şerif öğretmedi mi? Ben oruçluyum, iftara kadar ağzımdan kötü bir sözün çıkmasına izin vermem demedik mi? Dedik. Peki Ramazan-ı Şerif'ten sonra bizim Allah'a olan kulluğumuza bir eksiklik mi meydana gelecek? Sadece oruç ibadetinden muaf tutulmuş olacağız. Yoksa kulluk açısından, Allah'a kul olma emirleri açısından hiçbir eksiklik meydana gelmeyecek. Gelmemesi lazım bizim açımızdan.
O zaman bizim aynı şekilde Ramazan'da ben oruçluyum dediğimiz gibi Ramazan'dan sonra da ben Rabbimin rızasını arıyorum sloganını hayatımızın tam orta yerine yerleştirmemiz gerekir. Eğer bunu becerebilirsek, bunu başarabilirsek hayatımızın ve toplumsal hayatımızın ne kadar değiştiği, ne kadar güzelleştiği ve olumlu manada ne kadar mesafe kat ettiğimizi bizzat görme imkanına sahip olacağız. Bir diğer kazanmamız gereken haslet değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'la çok hemhal olduk. Onu hayatımızın mukabeleler yoluyla da olsa veya kendi içimizde şu Ramazan'da Kur'an'ı daha çok okumam lazım. Çünkü Kur'an Ramazan ayında indirildi ve Ramazan ayının bir kutsiyeti var. Allah bu ayda 1'e 10, 1'e 100 sevap verecek düşüncesiyle bir takım fazladan amellerimizi yapmaya çalıştık. Neydi bunlar? Kur'an'ı daha çok okuduk. İşte namazlarımızı daha dikkatli bir şekilde kılmaya çalıştık. Ama Kur'an konusuna gelince Kur'an'ı sadece ve sadece mukabeleleden ibaret görmeyip bundan sonraki hayatımızda Allah'ın iyi bir kul olmak istiyorsanız Kur'an'a göre yaşayın, tefsiri meali bir ayetlerinin uygulanması hususundaki emrini uygulayabilmemiz açısından Kur'an'la olan iştiyakımız, Kur'an'la olan irtibatımız hiçbir zaman kesilmemeli ve sürekli devam etmelidir. Yani Ramazan bitti, mukabele bitti, artık Kur'an'ı bir tarafa değil. Kur'an'ı okumaya, onunla hemhal olmaya, onu hayatımızın ayrılmaz bir parçası yapmaya devam etmeye çalışmak bizim Ramazan-ı Şerif'ten alacağımız diğer bir hususiyet olmalıdır. Çünkü eğer hayatımızda Kur'an yoksa birçok şey eksik kalıyor demektir. Kur'an'ın lafzına bakmak, sadece göz ucuyla bakmak bile ibadet sayıldığı bir dinde Allah'ı Celle Celaluhu'nun kelamını okuyup okuduktan sonra biraz da anlamaya gayret edip ya ben bu ayetleri, bu ayeti ve bu ayetleri hayatıma nasıl yansıtabilirimin tefekkürünü yapmak elbette Allah katında Celle Celaluhu daha çok mükafata erişmemize vesile olacaktır. Sadece ahiret açısından da düşünmüyoruz bunları.
Kur'an'a uyduğumuz, Kur'an'ı hayatımızın bir parçası haline getirdiğimiz müddetçe bilmeliyiz ki hem dünyada hem de ahirette aradığımız huzuru, mutluluğu bulmamız hiç de geç olmayacaktır. O yüzden Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ramazan ayında Kur'an'la daha çok hemhal olmaya devam etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif sayılı günlerdir. Eyyâmen me'dudat, sayılı günler. Bu günler elbet bitiyor. Ve işte şu anda yaşadığımız süreçte de görüyoruz ki bitti. Peki Ramazan ayının sonunda biz ne yaşıyoruz? Bayram yaşıyoruz. Elbette ki biz bu bayramı artık yemek içmek serbest olduğu günlük hayatımızı artık eskisi gibi yiyerek içerek ve diğer hal ve hareketlerimizi devam ettirerek devam edeceğiz düşüncesinin bayramı değildir bu. Bir Müslüman asla bundan dolayı bayram etmez. Yani Allah bizden artık yemeği içmeyi mübah kıldı diye bayram edilmez. Peki biz neyin bayramını kutluyoruz? Evveluhu rahmeh ve evsaduhu mağfireh ve ahiruhu itkun minen nar. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur. Ve biliyoruz ki her Ramazan ayının sonunda mutlaka ve mutlaka bir bayram gelecektir. O zaman şunu diyebiliriz. Ömrümüzü Ramazan gibi, Ramazan-ı Şerif'teymiş gibi, işte sohbetimizin içinde söylediğimiz o inni saimun, ben oruçluyum diyebilmeyi, ben bir Müslümanım, ben Allah'ın kuluyum, onun rızasını önceliyorum diyerek etrafımızdan, sağımızdan, solumuzdan, arkamızdan, önümüzden şeytan ve avanesinin vermiş olduğu fitnelere, vesveselere karşı kendimizi dik ve diri tutabilmek, her günümüzü, her ayımızı Ramazan-ı Şerif'teymiş gibi yaşayabilmeyi eğer bu Ramazan-ı Şerif'ten elde edebilirsek, elbette ki ölümümüz dediğimiz öbür aleme geçişimiz de bizim açımızdan bayram olacaktır. Öyle değil midir? Ramazan gibi emek vermiş olduğumuz, oruç tutarak, diğer ibadetlerle güçlendirdiğimiz, sermayesini hazırlamış olduğumuz bir ayın sonu kaçınılmaz olarak bayramsa, Ramazan gibi yaşanan bir ömrün sonu da ahiretimiz de elbette ki bayram olacaktır. Yine bir hadisi şerifte Allah'ın Resulü buyuruyor ya, İnne fil cenneti baben yuqalu lehu rayhan.
Reyyan denilen cennette bir kapı vardır ki oradan ancak ve ancak oruçlular girecektir. O Reyyan denilen kapıda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelemiş olduğu o kapıdan girebilmek için dünyada emek vermek gerekir. Evet, oruç Ramazan'da farzdır. Ramazan'da oruçla elde etmiş olduğumuz irade eğitimini bir hayat boyu diğer kötülüklere karşı oruç tutarak, işte konuşma orucu, hal ve hareket orucu, davranış orucu, kötülüklere karşı set kılma orucu diye devam ettirebilirsek, işte o Reyyan denilen kapıdan belki de sadece ve sadece Ramazan-ı Şerif'te tutmuş olduğumuz o farz oruçlarla girebilmeyi hak edebiliriz. Çünkü orucun bize kazandırması gereken ayeti cellenin sonundaki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki takva sahibi olursunuz, umulur ki sorumlulukluğunuzu bilirsiniz. Biz Ramazan-ı Şerif'te bütün gün oruç tutarken, akşam o iftar saatinde önümüzdeki yemeklere bakarken, bize bu yemekleri, bu nimetleri bahşeden Rabbimize karşı şükrümüzü ve şükrümüzün gereği olarak o nimetlere sahip olmayanlara karşı da el uzatışımızı eğer kazanamadıysak, yine sohbetimizin sonunda bunu tekrar etmek istiyorum. Ramazan-ı Şerifimizi yeni baştan düşünmemiz, tefekkür etmemiz ve gerçekten ve gerçekten Allah Celle Celaluhu'nun bize Ramazan-ı Şerif'ten elde etmemiz gereken asıl o manevi nimeti alıp alamadığımızın muhasebesini yapmamız gerekir. Evet, bir Ramazan ayı daha geçti. Tutanlar için de geçti. Ramazan gelmiş veya gelmemiş hiç fark etmeden hayatına eskisi gibi Ramazan'da değilmişiz gibi devam edenler için de geçti. Herkes için bir şekilde hayat geliyor ve geçiyor. Bir gün herkes ölümü tadacak ve ölümün sonunda dünyada yapıp ettiklerinin karşılığını bulacak. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif'te hayatımızdan kaydı gitti. Bir dahaki Ramazan-ı Şerif'te var mıyız yok muyuz belli değil. Dolayısıyla en azından Ramazan ayı bitti, şu Ramazan'da ben ne yaptım, ne ettim, ne yapmam gerekiyordu ve bundan sonraki hayatımda Ramazan'la birlikte neleri değiştirmem gerekir biraz daha tefekkür edelim ki Rabbimizin gerçek manada bizden talep ettiği o asil kulluk makamına erişebilmemiz daha kolay olsun. Rabbim cümlemizden razı olsun. Rabbim kendisine kul, Habibine ümmet olanlardan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.